Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir sirke yapacağız. Gerçekten bu sirke anası nasıl oluşturulur, nasıl bir sirke anası elde edilir, bu sirke anasının nasıl yapıldığını, kaliteli sirkenin nasıl elde edildiğini sizlere anlatmaya, göstermeye çalışacağız. Şimdi bir önceki videomuzda hatırlarsanız kuru üzüm yapmak için üzümlerimizi ayıklamıştık. Kuru üzüm olarak yapmış olduğumuz ayıklama neticesinde kalan, yumuşamış olan, çürümüş olan üzümlerimizin güzelce ayırma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bundan sirke yapacağız. Bu sirke kaliteli üzümden de yapılabilir. Bu şekilde yarı böyle yaralanmış, yumuşamış olan üzümlerden de yapılabilir. Fark etmez. İkisinde de sonuç itibariyle kaliteli bir üzüm sirkesi elde etmiş olacağız. Bizim hem çok kaliteli hem de az kaliteli olan üzümlerimiz var. İkisini güzelce karıştıracağız. Bu şekilde sirkemizi elde etmiş olacağız. Şimdi ilk olarak sirkesini yapacak olduğumuz üzümleri geniş bir kabımızın içerisine alacağız. Orada yıkama işlemine başlıyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şurada geniş bir kabımız var. Bu kabımızın içerisine üzümlerimizi alıyoruz. Üzümlerimizi geniş bir kabımıza aldıktan sonra üzerine güzelce su ekleyip yıkama aşamasına geçiyoruz. Al dök oğlum elkemizi. Burada da çocuğumuzu yetiştirmek, sirke yapımını öğretmek için çocuğumuzun da uygulamada içerisinde yer almasını sağlayıp onun da bu bilgileri küçüklükten edinmesini sağlamaya çalışıyoruz. Evet. Üzümlerimizi güzelce kabımızın içerisine alıp üzerine suyunu döktükten sonra güzelce temizliğini sağlayıp tekrardan bir sandığımızın içerisine üzümlerimizi alıyoruz. Şu şekilde suyla temizlemiş olduğumuz üzümlerimizi hemen sandığımızın içerisine alıyoruz. Mustafa Selim, sen de gösterdiğim gibi yapıyorsun oğlum, aferin. Al temizle. Temizlediğini at oraya, aferin. Şöyle yakına dur, şuraya dur, şuraya. Heh, hadi bakalım. Bu esnada da çocuğumuza da bu işlemleri yaptırarak onun da bu işleri öğrenmesini, el yatkınlığının oluşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Suya iyice batır oğlum, iyice temizle üzümlerimizi. Batır suya. Heh, aferin sana.
Üzümlerimizi güzelce yıkama işlemini gerçekleştirdikten sonra beşlik pet bidonlarımızın içerisine üzümleri alacağız. Güzelce sıkma işlemini gerçekleştireceğiz. Yani ezeceğiz. Ezdikten sonra doğal olarak üzümlerimiz bulunmuş olduğu saplarından ayrılmış olacak. Saplarımızı tekrardan çıkartacağız. Bu şekilde sirke yapımına başlayacağız. Şimdi şöyle sizlere göstereyim. Bakın. Şimdi şu şekilde güzelce kabımızın içerisine koyuyoruz ve sıkma işlemine başlıyoruz. Bu şekilde sıkma işlemini gerçekleştirdikten sonra üzümlerimiz saplarından ayrılmış oluyor ve bunları tekrardan ayırıyoruz. Tekrardan sizlere yine göstereyim şu şekilde. Yine elimize bir avuç aldık üzümümüzü. Şimdi üzümümüzü buraya yerleştiriyoruz ve ardından tekrardan kuvvet uygulayarak üzümlerimizi eziyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine üzümlerimizi ezdikten sonra üzümlerimizin bağlı bulunmuş olduğu sapları da bu şekilde ayrılmış oluyor. Bunları yine bidonumuzun içerisinden çıkartıyoruz. Şimdi burada diğer bir yöntem olarak şunu uygulayabilirsiniz. Kendiniz tek tek ayıklarsınız, ondan sonra da sıkabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben bu şekilde kolayıma geldiği için bu şekilde yapıyorum.
Evet, bakın yine aynı şekilde üzümlerimizin saplarını güzelce çıkardık. Sizlere göstermiş olduğumuz yöntem ile tüm üzümlerimizi sıkma işlemine devam ediyoruz. Sirkelerimizi güzelce bidonlarımızın içerisindeki ezme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi diğer aşamamıza geçiyoruz. Bu aşamamızda geçen yıldan yapmış olduğum sirkemizden her birine yarım çay bardağı üzerine ekleme yapacağız. Şöyle bidonlarımızı gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi bidonlarımızın üzerinde içerisindeki üzümlerimizi güzelce ezdik. Şimdi her bir bidonumuzun içerisine yarım çay bardağı geçen yılda yapmış olduğumuz sirkemizden ekliyoruz. Dur, dur. Geçen yıldan yapmış olduğumuz sirkemizi ekledikten sonra dört adet bidonumuzun içerisine bir avuç tuzumuzu getiriyoruz. Bakın şu şekilde bir avuç tuzumuz var. Bu tuzumuzu dört bidonumuza getiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir avuç tuzumuzu dört adet sirkesini kurmuş olduğumuz bidonumuzun üzerine koyma işlemini gerçekleştirdik. Tuzlarımızı bidonlarımızın üzerine ekledikten sonra şimdi mayalandırmasını sağlaması amacıyla tüm bidonlarımızın üzerine az miktarlarda somun ekmek içini güzelce ekliyoruz. Bakın şu şekilde somun ekmeğin içini çıkarttık. Şöyle üzerlerine koyuyoruz. Ardından ikinci bidonumuzun üzerine yerleştiriyoruz. Ardından üçüncü bidonumuzun içerisine yerleştiriyoruz. Ve son olarak dördüncü bidonumuzun üzerine somun ekmeği işlerimizi güzelce yerleştiriyoruz. Şöyle de sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu aşamalara çok titizlikle riayet etmemiz gerekiyor. Bu aşamalara özen göstermemiz gerekiyor. Bu söylemiş olduğumuz tarif ile şu anki yapmamız gereken işlemlerimizi tamamladık. Bu somun ekmeği içimizi bidonlarımızın içerisine ekledikten sonra, bidonlarımızın üzerine ekmeğimizi ekledikten sonra kesinlikle bidonları normal kapağıyla kapatmıyoruz. Bir tülbent yardımıyla güzelce bir yazma tülbent yardımıyla güzelce ağızlarını kapatıyoruz ve güzelce etraflarından bağlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bakın şu şekilde tülbenti ağzına koyduk ve hemen yan tarafından güzelce bağlıyoruz. İkinci bidonumuzun üzerine de yazmamızı, tülbentimizi koyduk. Yan tarafından yine onu da güzelce bağlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bidonlarımızı güzelce ağzını bağladıktan sonra yarı güneş yarı gölge olan bir yere koyduk. Bu büyük önem arz ediyor. Eğer ki bunu tamamen güneş gören bir yere koyarsanız yine olgunlaşmaz. Tamamen gölge bir yere koyarsanız yine istediğimiz sirke anasıyla beraber sirkeyi elde edemeyiz.
Yarı güneş yarı gölge olan bölgemize güzelce bidonlarımızı yerleştirdik. Burada bir diğer önemli hususa da dikkat çekmek istiyorum. Bidonları çok fazla doldurursanız, tamamen dolu vaziyette ağzına kadar doldurursanız taşma ihtimali var. Bu taşma ihtimalinin olmaması için ağzına kadar doldurmamanız daha güzel olacaktır. Şimdi bu şekilde sizlere vermiş olduğumuz tarif ile sirkelerinizi yaptığınız zaman efsane bir üzüm sirkesi elde etmiş olacaksınız ve deniz anası da inşallah üremiş, türemiş, üzerinde oluşmuş olacak. Onları da sizlere göstermeye çalışacağız. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.